Oo, şuna bak be. Vallahi bizim köyün havası da efsane. Ciğerlerimiz bayram etti. Alalım şöyle güzelce bir nefesimizi.
Gençleştim resmen.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Köye geldim. Köye gelmişken de rahat durmadım kardeşim. Dedemin torosunu kaçırdım. Gördüğünüz üzere cıncık gibi kırmızı kırmızı. Ses sistem bile var be. Haydi bakayım, elleri göreyim haydi. Yalnız bizden başka da kimse yok arkadaşlar. Yani ayılar gelecek biraz sonra oynamaya. Haydi bismillah bir torosumuza binelim. Arkadaşlar bismillah yavaştan yola çıkalım kardeşim. Toros üstüm başım hep toz. Köy bayır dağ taş geziyoruz. Haydi bakayım oynaya oynaya. Lan telefon çalıyor lan. Allah'ım yarabbim lan dedem arıyor. Vallahi sıçtı. Kız müziği kız Allah ka. Alo efendim dedeciğim.
Ağzına sıçtıranı bok yiyen neredesin lan sen?
Canım dedeciğim niye öyle konuşuyorsun? Ne güzel Toros'u aldım köyde geziyorum.
Vallahi çocuk seni gelirsem döverim. Çabuk arabamı geri getir.
Tamam dede ben geliyorum. Çekmiyor kapa. Aa, aa, aa. Kapat kapat. Bize dedemle mi uğraşacağız lan? Ayrıldım arkadaşlar, köye gelmişiz. Toros'u kaçırmışsınız. Burada şöyle güzelce bir yanlayabilir miyiz kardeşim? Oy, lastikleri de yakarız ha.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, asıl videomuzun konusuna geldik. Arabaları uçurumdan aşağı atacağız. Buna dedemin arabası da dahil. Bizim kanal belli abi. Ya tırcıyızdır ya da kamyoncuyuzdur.
Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast.
Gördüğünüz üzere Volvo var arkadaşlar. Bu araba dünyanın en sağlam ha, bak gördün mü?
What's my purpose? What do I grab? A slippery surface.
Tofaş Şahin'i uçurumdan aşağı atacağız. O kadar bayramda harçlık istiyorum vermiyor. Sen bunu hak ettin dedi. Aydın bismillah Toros'u uçurumdan aşağı atıyoruz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Ona ne avradını. Oo. Dedem harbiden ağzıma sıçacak şimdi arkadaşlar. Ananı avradını baba bak baba nasıl gidiyor bak. Bakalım araba aşağıda ne olacak arkadaşlar. Renault Toros'u aşağı doğru atıyoruz. Bu videoda bir sürü arabayı uçurumdan aşağı atacağız. Toros'u, Tofaş'ı, B M W'si, Mercedes'i. Hepsi gidecek abi de Toros ne oluyor lan böyle? Arkadaşlar ya bak Toros demeye geçmeyin ha. Gördün mü? Ey maşallah. Bak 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 bak. Direksiyona bir şeyler oluyor bak gördün mü? Ey maşallah. Dedem beni vuracak arkadaşlar. Vallahi dedem beni mahvedecek kardeşim. Toros'u attık gördüğünüz üzere. Artık Toros diye bir şey yok. Yani bence araba bu şekilde daha güzel oldu arkadaşlar. Oğlum bu ne lan böyle? Dedemin emekli maaşıyla aldığı arabanın şu haline bak. Sıra geldi sizlerin de en çok sevdiği arabalardan birisi Tofaş Şahin abi. Tofaş Şahin'i uçurumdan aşağı atacağız. Bakalım araba teneke mi? Yoksa harbiden sağlam piyasa arabası mı? Daha fazla böyle videonun devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın abi. Haydi bakalım devam edelim. TikTok'ta canlı yayında arkadaşlar bunları atmıştık. YouTube'da ilk defa yapıyoruz abi. Bakalım Tofaş ne olacak? Arkadaşlar Allah'a emanet diyorum. Direksiyona bir şeyler oluyor lan. Yavaş kardeşim yavaş. Of of of. Lan direksiyon sakin. Dur sakin oğlum, biz böyle direksiyonu bozarız arkadaşlar, size söyleyeyim ha. Sök oğlum direksiyonu sök. Direksiyonu sök arkadaşlar.
Abi direksiyona çok vuruyor. Tır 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 masayı titretiyor arkadaşlar. Tofaş gidiyor bu arada. Ah garibim. Vallahi gidiyor arkadaşlar. Oy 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 oy. Sıra sıra bir sürü arabamız var abi. Tofaş oğlum. Yalnız arkadaşlar bak, Tofaş'ı teneke diyenler ayıp günah bak yani. Araba hala sağlam. Lan tekerlek gidiyor. Oo güle güle tekerlek denize gidiyor lan yüzmeye, şuna bak. Harbiden oğlum yavaş lan. Lan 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 oğlum suya balıklama girdik lan. Aha. Evet arkadaşlar. Köpek balıklarına yem olacağız, yem. Eniştesinin Doblosu olanlar bu videoyu beğenebilir mi? Bak dedesinin Torosu olanlar da beğensin arkadaşlar. Sıra geldi Doblo'ya. Bakalım Doblo'yu uçurumdan attığımızda ne olacak abi? Aydın bakalım. Aha vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Aha lan sıkıştı. Bakalım arkadaşlar Doblo aşağıdan nasıl bir hal olacak. Abi şuna bak ya. Harbiden bu oyun çok dehşet bir oyun arkadaşlar. Lan ön tekerlek koptu. Oy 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 oy. Sizce buradan sağa çıkabilir miyiz arkadaşlar? Buradan sağa çıkalım. Beni tüm erba <laughs> anladınız siz yani. Bak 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 nasıl gidiyor bak. Harbiden bu arada çok kötü bir şey. Allah kimseye kaza bela vermesin abi, şuna bak. Sen ne diyorsun ya? Feci. Feci. BeamNG videoları gelmeye devam edecek. Farklı senaryolarda farklı şeyler de yapacağız. Siz severseniz abi. Abi şunu görüyor musun ya? Evet arkadaşlar Doblo'yu da aşağı attık. Şu anda böyle bir görüntümüz var. Harbiden pert olduk yani. Bizim kanal belli abi. Ya tırcıyızdır ya da kamyoncuyuzdur. Şimdi sıra geldi tıra. Bakalım tırı uçurumdan aşağı attığımızda başımıza neler gelecek arkadaşlar. Aydın bakalım. Vallahi gidiyoruz lan. Allah sonumuzu hayretsin kardeşim, gördün mü? Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Oha. Oha. Lan kabin çıktı yine. Şuna bak, böyle tır mı olur? Oha tekerlek de koptu. Lan biz aşağı kadar böyle anasını avradını. Yanıyoruz yanıyoruz. Vallahi yanıyoruz. Abo, şuna bak. Lan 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 lan. Aman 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 aman. Çok kötü. Harbiden bayağı kötü oldu lan. Arkadan bir şey geliyor mu? Arkadan tekerlekler yeni geliyor arkadaşlar. Şuna bak. Şuna bak, arkadan yeni geliyorlar. Suya girdik. Lan oğlum neredeyiz biz? Ha ha tekerlekler yeni geliyor bak, gördünüz mü? Ana abi bu neydi böyle ya? Şuna bak, tekerleklerin çoğu da gitti bu arada. Depo bir yerde. Biz tır burada. Birazcık yanıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Tıpkı bizim hayallerimiz gibi, yüreğimiz gibi. Geldik şimdi zurnanın zart dediği yere ve Mercedes atacağız arkadaşlar. Daha fazla hangi arabaları atabiliriz? Siz de yorumlarda belirtin. Buradan böyle.
Oha. Oha. Ne oluyor lan böyle? Daha fazla hangi arabalar atabiliriz? Siz yorumlarda yazın abi. Sizin de istediklerinizi de yaparız. Bir şeyler olur da oğlum nereye gidiyoruz lan? Çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. Ve hala da gidiyoruz. Lan yanacak duman çıkıyor. Oo. İçimde bir yerde bir orman yanıyor. Orkestra gibi adamım bak gördüğünüz üzere. Vallahi. Oğlum bu ne lan böyle? Ana. Bu arada arabalara puan vermeyi unutmayın abi. Sizce hangi araba daha sağlam çıktı? Daha güzel arabalarımız da var. Siz rahat olun. Bu ne lan böyle? Ana ya. Ana ya. Gördüğünüz üzere çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. Vallahi arkadan tampon geliyor ha. Şimdi ise hepinizin, hepimizin merak ettiği bir araba. Gördüğünüz üzere Volvo var arkadaşlar. Bu araba dünyanın en sağlam ha. Bak gördün mü? Taş gibi. Şuna bak ya. Volvo'ya bir gün demişler ki, Volvo demişler, sırtın niye bu kadar eğri? O da demişler ki ben demişim İsveç ya. İsveç kalite ya demiş. Çelik ya, demir ya. Eğmedim bükemedim Volvo'yu yaptım demiş ya. What can I do ya? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Bismillah. Haydi bakalım ne olacak? Evet, araba aşağı doğru gidiyor kardeşim. Bak bak bak, görüyor musun? Evet, bundan da bir duman çıkmaya başladı. Bu arada bu videodaki olaylar falan hepsi arkadaşlar, yani oyun amacıyla gerçeği yansıtmıyor, onu da söyleyelim. Eğer gerçeği yansıtsa Tofaş bayağı sağlam çıktı gördüğünüz üzere. Bu arabayı bir de iç kameradan atalım abi. Bakalım iç kameradan neler gelecek. Lan tekerleğe bak. Hani ya tekerlek özgürlüğünü ilan etti lan, gidiyor. Oh vallahi arkadaşlar gördüğünüz üzere çok sinir stres atmalık yani. Evet, şu anda bu haldeyiz. Ama bak bak size şunu söyleyeyim ki kabinin içi hala sağlam abi, gördün mü? İşte Volvo farkı. Şimdi ise aşiretlerin göz bebeği Passat'ı da uçurumdan aşağı atacağız. Haydi bakalım arkadaşlar, yavaştan yola çıkıyoruz. Bakalım Passat'ta ne olacak kardeşim. Şuradan şöyle uçalım mı? Vallahi arkadaşlar Passat da güzelmiş ha. Haydi bakalım. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi görüşürüz, görüşemeyiz. Ölüm var kalım var. Allah'a emanet diyorum. Bak bagaj da açıldı. Oha. Oha çok kötü vurduk ha. Bak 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 bak, gördün mü? Vallahi bayağı kötü gidiyoruz arkadaşlar ha.